İşte gruplar kuruldu, rock grupları, metal grupları kuruldu dönem dönem dinlediğimiz müziğe göre. Ondan sonra lisede işte okul orkestralarında, pilav günlerinde falan da çaldım, piyaz günleri vesaire.
Enteresan olmuş ya. Bayağı bir yelpaze geniş bir zaman senin.
<laughs> Tabii tabii. Sonra EQ diye bir grubum vardı. Onunla kablolu bir kanalda kuşak programında da çaldık. Sonra 2002'de 6. Cadde grubuyla üniversite grubudur 9 Eylül Üniversitesi'nin Senior Song Beste yarışmasına katıldık. Orada Türkiye birincisi olduk. 2003'te de resmi albümü yayınladık. Ondan sonra 6. Cadde dağıldı filan ama dediğiniz gibi evveliyatı var.
Kaçsam, gitsem, kaçsam tam da şimdi.
Parçası olarak Afilli Yalnızlık parçasını seçmemizin sebebi albümü özetliyor olmasıydı. Çok içimize sinen, çok beğendiğimiz bir klip oldu. Şebnem Dönmez inanılmaz iş çıkardı bana göre ki bu videonun ve bu şarkının bu kadar beğenilmesinde çok büyük payı olduğunu düşünüyorum. Her şey yolunda bu anlamda. Ben çok memnunum böyle bir klibim olduğu için.
Git, gideceksen bekleme, farklı değilsin sen de.
Yani ben şöyle yapıyorum. Kaydettikten sonra, ilk bir şeyler yapıp kaydettikten sonra onu bitirmiyorum aslında. Unutuyorum o şarkıyı. Sonra işte hadi gel artık kayıt yapacağız dediklerinde o şarkıları toparlamaya başlıyorum kıyısından köşesinden. Bir kez Anladım diye bir şarkı var albümde. Onu yazarken daha yani nakaratını yazarken hep o şarkıya klip çeker miyiz falan bilmiyorum onları ama hep böyle bir videosu olsun, videosunda nakaratta işte bir şeyler havada uçuşsun falan, gri renkli falan öyle bir şeyler gözümün önüne geliyor. Onun sinematik bir tarafı oluyor şarkı yazmanın. Şu anda bir dergi için kapak fotoğrafı çekiyoruz. Fotoğraf çekimindeyiz. Galiba bu işin en zor tarafı fotoğraf çekimi. Uğraşıyoruz, başladık bakalım. Umut ediyoruz ki kısa sürecek.
Burada biraz yandan bakabilirsin. Evet. Vücudun da 45 derece olabilir. Evet, süper. Bir alıyorum. Çak. Biraz başını kaldırır mısın? Biraz işte öyle. Mont iyiydi bence ya. O zaman madem hırka var.
Benim en sevdiğim gruptur Placebo. Dönem dönem herkesin farklı farklı gruplar sevdiği görülür mesela. Yani bir dönem A grubunu çok seversiniz ama bir süre sonra özellikle büyüdüğünüzde veya işte başka bir güruha ait olduğunuzda, sosyal çevre değişikliğinde filan dinlediğiniz gruplar değişir. Placebo benim için hiçbir zaman değişmedi. Tabii ki benim için bir gün aynı sahneyi paylaşmak gibi bir şey mümkün olsaydı herhalde dünyanın en mutlu insanı olurdum o gün.
İz karası gibiyim o temiz ellerinde.
Fotoğraf çekimi sona erdi. Narpere'ye geldik yemek yemek için. Epey de yorulduk. Buradan provaya gidiyoruz. 16 Kasım itibariyle bir konserimiz var İzmir'de, Atlas Pavyon'da. Bir de 24 Kasım'da İstanbul Studio Live'de var. Yemek yedik, provaya gidiyoruz. Yolda da kestane gördük. Kestane alacağız.
Beyefendi buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben 400 gram rica edeyim.
Neden ilk klibi olmasına rağmen kendisini klipte hiç göremedik?
Emre Aydın'ın geçici değil, kalıcı bir müzisyen olacağına inanıyorum.
Şarkının tam adını bilmiyordum ama Kim Dokunduysa Sana Ona Git Al adlı bir şarkısı vardı. Ona klip çekmeyi düşünüyorum.
İyi bir müzisyen olmasının yanı sıra iyi bir söz yazarı da olduğunu düşünüyorum.
Videoda ben yokum çünkü Yon Thomas'ın bize sunduğu senaryonun biz sanatsal bir değeri olduğunu düşündük ve pişmiş aşağıda su katmak istemedik açıkçası. Yani o kadar güzel bir senaryo içinde elinde gitarla evin içinde dolaşan bir adam olsun istemedik. Kim Dokunduysa Sana Ona Git şarkısına video çekebiliriz. Albümdeki diğer şarkıları da çekme ihtimalimiz var. Henüz ikinci video ile ilgili kesinleşmiş bir şey yok. Üzerine çok fazla konuşabildiğimiz bir konu bile değil şu anda. Çünkü sürekli promosyon çalışması içindeyiz ve çok yoğun geçiyor. Ben mümkün mertebe dinleyici olarak veya okuyucu olarak içime sinen işler yapmak istiyorum. Mümkün mertebe onun için uğraşıyorum. Teşekkür ederim. Bu önümde gördüğünüz insan birçok internet kullanıcısının, emreaydın.org kullanıcısının bildiği üzere Yusuf Torun'dur. Kendisi hem gitar çalıyor hem klavye. Bir anlamda emniyet sibabu. Kenan Haliloğlu efendim, kendisi davulcumuzdur. Çok seviyoruz kendisini. Değil mi arkadaşlar? Ya, yanlış mı? Çok seviyoruz. İşte Gözde Düzer arkadaşımız bas gitar çalıyor. Ve ekibe en son dahil olan, yeni dahil olan kemancı arkadaşımızın soyadı Başak olup ismi de Nazlı'dır. Nazlı Başak arkadaşımız da keman çalıyor. Biz provayı bitirdik. Esasında günü de bitirdik. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Gün boyunca kahrımızı çeken Power Türk ekibine de teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.